Herkese merhaba arkadaşlar. Yekta Orhun'a Sahra ile ilgili gerçeği anlatamayacak. Hira Orhun'un Defne ile evleneceği haberini nasıl öğrenecek? Maalesef Sahra babası olduğunu düşündüğü Yekta tarafından ölümle tehdit edildi. Sahra yeniden hastalanacak. Hira'nın maalesef yine gidecek bir yeri yok. Orhun, Hira ve Sahra'yı kendi evine götürmek isteyecek. Orhun Hira ile konuşacak ve Sahra'nın kendini güvende hissedeceği bir yerde olmasının en doğrusu olduğunu söyleyecek. Hira artık kendi sorunlarını çözüyor ve Sahra'yı tek başına korumayı başaran güçlü bir kadın olduğunu gösteriyor. Ama Hira, Sahra kendini daha iyi hissedene kadar Orhun'un evinde kalmayı kabul etmek zorunda kalacak. Güçlü Hira ve Sahra için yorumlara kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun, Hira'ya öfkelendi ve geçmişin tüm anılarını yaktı ve Defne'ye evlenme teklif etti. Orhun aslında böyle bir karar verdiği için çok pişman olacak. Ama Orhun, Defne'ye verdiği evlilik sözünü maalesef tutmak isteyecek. Hira Orhun'a Sahra'nın babası olduğunu artık söylemeli. Hira geçmişin acısını bir kenara bırakmalı ve Sahra'nın iyiliğini ve mutluluğunu düşünmeli. Orhun kesinlikle Defne ile evlenmemeli. Benim gibi düşünenler, Orhun'un yanında başka bir kadın görmek istemeyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hadi biraz geçmişi hatırlayalım. Orhun Hira'nın öldüğünü düşündüğü sırada Orhun Aliço için Aslı ile evlenme kararı vermişti. Aslı Hira'yı öldürmeye çalıştığı için Aslı Orhun ile evlenmeyi başaramadı. Ama Defne ilk günden beri Hira ve Sahra'ya yardım etmek istiyor. Orhun'un yanında başka bir kadını ben de sizler gibi görmek istemiyorum. Ama hepimiz şunu kabul edelim. Defne iyi kalpli bir kız. Ayrıca Hira defalarca Orhun'u asla affetmeyeceğini söyledi. Bu nedenle Orhun Defne ile evlilik kararından vazgeçmeyi düşünmeyecek. Zerrin ve Afife iki şeytan bir olacak ve Hira'yı görünce Orhun ve Defne'nin evleneceği haberini müjdeleyecek. Özellikle Afife, Hira'nın Orhun'dan uzak durması gerektiğini söyleyecek. Ben Defne'nin ilerleyen dönemde Orhun ile evlenmekten kendi isteğiyle vazgeçeceğini düşünüyorum. Çünkü Sahra sürekli olarak Orhun ile vakit geçirmek isteyecek. Defne Orhun'un Sahra ve Hira'nın yanındayken çok mutlu olduğunu düşünecek. Büyük ihtimalle Zerrin'den de Defne Orhun'un Sahra'nın babası olduğunu da öğrenecek. Bence Defne kendi isteğiyle Orhun ile evlenmekten vazgeçecek.